Hepinize selam, bu videoda Powerpuff Girls açıyoruz demiştim diğer videoda. Şimdi burada yani bu arada o diğer videoyu atmayabilirim de. Powerpuff Girls'imiz var. Şimdi arkada siyah, mavi, kırmızı seçenekleri var. Ben kırmızı istiyorum. Kırmızı. Bunu yavaş yavaş açalım çünkü ben bunu yapmakla çok uğraştım. Burada arkadaki annem sesi için özür dilerim. Neyse. Arkadan yani ses gelebilir. Şimdi açıyoruz buradan. Ben şurayı da bir yırtayım. Ha, hayırlısıyla yırttık. Şimdi. Yırt çıkardım. Şimdi burada Powerpuff Girls yazıyor. Bunu açacağım. İlk önce siz görün. Bu arada ben de unuttum rengini. İlk önce siz görün o yüzden. En istediğim çıktı Powerpuff. En istediğim çıktı. Bakın. Bu arada ayağım gözükmüş olursa bir şey olmaz. Neyse bu çıktı. Bu çıktı. Çok güzel. Ben rengini açmamışım. Sanırım yok, rengini yapmamışım ben daha doğrusu. Yok, yapmışımdır. Bakayım, yok yapmamışım. Neyse. Bu videoda da şöyle bir Powerpuff Girls çıktı. Görüşürüz. Bu arada elimden bu kadar geliyor. Yani bu kadar yapabiliyorum. Öyle geliyor elimden. Yani bu kadar. Diğer videolarda da açacağım. Neyse uçtu. Görüşürüz.